Üretim alan azalmalarına bakarak bu işi değerlendirmek mümkün.
Bir zamanlar Türkiye'nin her ovasında ekilirdi. Şimdilerde ise buğday, arpa, mısır gibi birçok ürünün üretim alanı giderek azalıyor.
Buğdayda ekilen arazilerin azalması neredeyse Türkiye'de toplam tarım dışına çıkan arazilerin %65'i civarında.
Yetersizlik halinde ilk çare olarak ithalata yönelme oluyor. Türkiye'nin verimli toprakları ise boş kalıyor.
2001 yılında 9 milyon 400 bin hektar civarındaydı. 2 milyon 100 bin hektar civarında buğdayda üretilen alan azalması yaşanıyor.
Son olarak kırmızı mercimek ithalatında gümrük vergisi oranı %19.3'ten %9'a düşürüldü. Ay çekirdeği ithalatının gümrük vergisi ise sıfırlandı.
Bu seneki verilerin düşük çıktığını anlıyoruz buradan ve bundan sonraki dönemlerde de 2020'den sonra 21'den beraber bu dönemlerde de yeterlilik problemleri yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Mercimek ve ayçiçeğinin üretim alanlarının daralmasından değil, yetersizlikten dolayı ithal edildiği belirtildi.
Bu geri plandaki bu gerçeklik dolayısıyla hükümetin gümrük vergilerini düşürüp içerideki yetersizliği gidermeye çalışmak gibi bir çabası olduğunu görüyoruz.
Uzmanlar bu tür iklim krizlerine karşı yetersizliği önlemek adına daha çok üretim yapmak gerektiğini ifade ediyor.
Aslında üretim yapılarak ve üretim kısa, uzun ve orta vadeli yeniden planlanarak, havza bazlı üretim modelinde her havzada verimliliği en yüksek ürünleri kombine ederek üretmeyi hedefleyerek böyle bir planlama yaparak ancak bunu aşmak mümkün.
Çözümün ithalat değil üretim olduğunu vurgulayan uzmanlar, üreticinin daha fazla desteklenmesini savunuyor.
Yeterlilik sorunları, üretim alanlarındaki azalma, üretim miktarlarındaki düşüşlere rağmen desteklemelerin aynı kalıyor olması bir tercihi gösteriyor. Bu tercihte biz tarımda üretim ekonomisinden çok ithalatçılığa yönleneceğiz anlamını taşır.